Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber etnikçinizi nasıl öğreneceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şöyle bir şey var. Mesela örneğin köyünüzü bilmem ne biliyorsunuz, tamam mı? Bir ırk. Onun üzerine şu an bir çarpıyı koyun, tamam mı? Şimdi mesela biz zaten kendimiz Türk biliyoruz. Araştırmaya gerek yok demeyin. Etnikçinizi damarlarınızda akan kanı bulmak istiyorsanız kendinizi her türlü sonucu hazırlayın ve araştırın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız size ilk başta. İlk başta babanızın yanına gidin. Ve deyin ki, baba bizim eski köyümüz neresiydi? Biz nereden geldik? Size isim verdi, tamam mı? Köy ismi. Google'a arat. Bilmem ne köyü. X köyü tarihçesi, tamam mı? Baban o eski köyümüz orasıydı dedi. Gir. Çıkar büyük ihtimalle bulursun. İç Anadolu tarafındaysın. Biz Güneydoğu olduğumuz için o iş biraz zor. Yani aslında Doğu Anadolu'dan gelmişiz. Anlatacağım şimdi. Bu işi işte anne babanıza sorarak mesela babanıza sorun ki biz sana hangi köyden geldik? Dedi ki hangi köyden olduğumuzu bilmiyorum ama bizim böyle bir ağımız vardı. O ağayı aratın. Mesela benim büyük dedem Kıcur Ağa'ymış. Kıcur Ağa arattım. Çıktı işte, araştırdım. Anahtar kelimeler çok önemli, böyle ufak böyle ağ isimlerini aklınıza not edin. Şimdi bu ağ isimlerini not ederek ve bu eski köyünüzü bulduysanız aşama 2. Facebook'a girin arkadaşlar. Facebook'a girdikten sonra şöyle bir şey yapın. O köyün grubuna katılın. Millete özelden yazmaya başlayın. Abi biz eskiden sizin köylünüzmüş filan. Biraz asosyalliği bir kenara bırakın. Utanmadan yazın. Tamam mı? Artık kökünüzü öğrendiniz arkadaşlar. Bu kadar basitti. Gerçekten bu kadar basit ama bu kadar basit değilse şimdi benim anlattıklarımı dinleyin ve kendinize uyarlayın. Bakalım ne gibi benzerliklerimiz çıkacak. Ben şimdi kendi hikayemi anlatayım. Sizin kafanıza daha iyi oturacak ve %100 şekilde bulacaksınız. Bulmazsanız yorumlara yazın, sizle beraber Osmanlı arşivlerine gideriz. Osmanlıca okuruz beraber. Ben de öğreneyim de Osmanlıcayı. Ben şimdi size kendi kökenimi nasıl buldum anlatacağım. Şimdi bizim 200 yıl önce yaklaşık Keydan diye bir köy. Şu an hiçbir akrabam yaşamadığı için rahatlıkla ismini söyleyebilirim. Elazığ Sivrice'nin bir köyü Keydan. Bermaz Ovası'nın içinde bir Keydan köyünden gelmişiz. Erganiye. Ve Kıcura diye bir adam benim köyümü kurmuş. Şimdi ben her türlü aşiret videosunu izledikten sonra çok kökenimi merak ediyordum. Yorumlar da okuyordum. Öylesine araştırırken bir gün tesadüfen denk geldim. Karakeçili aşireti yorumlar. Tamam mı? Öylesine.
Ve denk geldim. Adamın teki demiş ki biz 200 yıl önce Bermaz Ovası'nın içinde yaşıyorduk Karakeçili Türkmenleri. Keydan, Kavacık bilmem nerede. Köy ismi aynı. Dedi ki 1700'lerin sonlarında göç ettik. Göç tarihleri de aynı. Ve üstüne bir adam da demiş ki 3 kardeş kavga etti. Bir kısım Pertek'e gitti. Bir kısım Antep'e, bir kısım Diyarbakır'a. Ergani'ye. Ve biz Türkmen istiyor. Bizim de hikayemiz aynı. Ama Türkmen miyiz değil miyiz onu bilmiyoruz. O üç kardeş kavgasına gelen Kürtleri olarak biliyoruz. Yani işte etnik kökende onu gösteriyor ki biz Türkmeniz. Tabii ki DNA testi daha iyi belirler ama işte böyle yazılı olarak, yazılı tarihimizde biz Türkmen olarak geçiyoruz. Tabii Karakeçili aşiretinde Kürt diyenler de var. Olabilir yani Güneydoğu'daki Karakeçiler belki Kürt olabilir. Onun dışında ne olabilir arkadaşlar? Şimdi bu adam hani demiş ki 3 kardeş kavga etti. Bermaz Ovası'nın içinde 6 köy var. Demiş ki adam Bermaz Ovası'nda 3 kardeş kavga etti. Ama bizim hikayede Keydan'da 3 kardeş. Fark eder mi? Yani 3 kardeş kavgası. 3 kardeşin farklı yerlere sürgünü. Biraz paranoyak olmak gerekir inanmamak için. Yani inanmayan varsa araştırabilir. Ben böyle araştırınca ne kökenimin Karakeçili olduğunu buldum. Ya şu an hiçbir akrabama söylemiş değilim. Belki izlerse videoyu öğrenebilirler. Arkadaşlar yani kökeninizi bulmak için 1. Facebook. Facebook'a kayıtlı olun. Topluluklara katılmaktan çekinmeyin. Millete yazın. Selamun aleyküm ağa diye. Yazın. Ondan sonra eski köyünüzü öğrendiyseniz Google'a aratın ismini. Tarihçilerine girin. Ben girdiğimde hani örneğin diyelim Keydan'dan gelme farklı bir nasıl olacak ya, tüm köy Keydan'dan geldik diyorsa Keydan'dan gelmişizdir tabii ki. Şöyle. Hadi diyelim hepsi yalan biliyor nasıl olacaksa da yani hadi içinizi rahatlatmak istiyorsunuz diyelim ya Keydan'dan değilsek hani ya herkes uydurmuşsa. Keydan'ın bir mahallesi varmış Kıco diye. Köyümüzü kuran adam Kıcur. Yani bu da isim benzerliğinin daniskası olsa gerek. Zaten kanıtlandı da hani bir önceki dediğimden hani bu kavgalar falan hani tesadüf olması zaten imkansız. Bunu kendinize uyarlayın. Facebook'u açın, tamam mı? Girin. Selamun aleyküm eski köylüm, akrabayız. Yaz ki kökenimi alsana amca yaz.
Eğer ki sen kökenimi anlatmazsan herkes unutacak ve kimse dedelerini hatırlamayacak yaz. Duygu sömürüsü yap. Ve sana bir yanıt döner inşallah. Dönmezse farklılarını yaz. Herkesin başının etini ye. Ama hedefine ulaş. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.